Merhaba sevgili Aslan Burcu, yükselen aslanlar, Ay Burcu Aslan alan arkadaşlar. Kavuştuklarımıza selam, kavuşturana şükürler olsun. Ben Piraye, umarım herkes iyidir. İyi olmanızı diliyorum. Haftalık burç yorumlarında beraberiz. Sevgili Aslan Burcu, bu hafta seni bekleyen etkiler nelerdir? Zamansız bir zaman olarak niyetlerimi senin için aldım. Sen de niyetlerini al, odaklan ve ana teslim ol. Bu hafta seni bekleyen etkiler nelerdir sevgili Aslan Burcu? En doğru bilgi, en doğru enerji bizimle birlikte olsun. Evet, öncelikle başlayalım bakalım. Masumiyet kartı dedi. Alev kartları. Suçu olmayan bir olay ya da durum karşısında kötü niyet beslenmeyen durumlar, çocuksu masumiyet, çocuklukla ilgili mevzular, çocukluk zamanları gündeminizde olabilir sevgili Aslan Burcu. Maddi değerleriniz, finansal kaynaklarınız, gelirleriniz, giderlerinizle alakalı onaylamadığınız, hoş görmediğiniz bir durum içerisinde düşebilirsiniz. Bunun için önlem alabiliyorsanız önlemlerinizi almanız konusunda uyarılıyorsunuz. Kardeşleriniz ve yakın çevrenizde olan iletişiminizde bir uzaklaşma söz konusu olabilir. Bazı kişilere sırt dönme olayı söz konusu. Ayrılığa dair mevzular, mesafeli olma ve mesafe koyma durumları söz konusu. Ve eviniz, aileniz, kökler, çocukluğunuzla alakalı düşündüğünüz, sizi düşünmeye itecek bazı durumların gerçekleşmesi söz konusu olabilir. Titiz davranacak olabilirsiniz bazı durum veya olay, kişiler hakkında titizlikle davranmak isteyecek olabilirsiniz. Olması ve olmaması gerekenler üzerine muhakeme yaptığınız bir hafta sizler için. Aşk ve romantizm, eğlenceleriniz, hobileriniz, zevk aldığınız konular ve çocukları olan sevgili Aslan Burcu. İhtiras dedi. Tutkulu, istekli ve coşkulu bir hafta geçirebilirsiniz. Sevdiklerinizle ya da kendinizle hoş zamanlar geçirdiğiniz bir hafta. Ve yalnızlık dedi. Çalışma hayatınız, rutininiz, aldığınız, sağladığınız hizmetler ve sağlığınızla alakalı yalnız kalmak isteyeceğiniz durumlar söz konusu olabilir. Bazı konuları kendi kendinize halletmeniz gereken durumlar deneyimleyebilirsiniz. Bir kopukluk hissi yaşadığınız durumlarda söz konusu olabilir bu hafta için. Önlem alabiliyorsanız, yine tekrar ediyorum, önlemlerinizi almanız konusunda uyarılıyorsunuz. Evliliğiniz, ikili ilişkiler ve ortaklıkta mücrimiyet dedi. Tecrübe edilen bir durumla alakalı pişmanlık, suçluluk hissetme ve kendine kızma enerjisi hakim olabilir. Dikkat edin.
Ve finansal konular diyelim, ortak finanslarınız, ortak menfaat sağladığınız durumlar ya da paylaştığınız kaynaklar söz konusuysa kaybetme olasılığı söz konusu, kaybetme korkusu söz konusu, daha doğrusu kedimin tüyü havada uçuştu, ona baktım, dikkatim dağıldı, kusura bakmayın. Şüphe duyduğunuz ya da rekabet hissettiğiniz durumları deneyimleyebilirsiniz. Bir kıskançlık enerjisi söz konusu, bir rekabet enerjisi söz konusu paylaşılan kaynaklarda. Düşündüğünüz uzak yolculuklar varsa, bir eğitim almayı, vermeyi düşünüyorsanız, inançlarınız için bir takım adımlar atmayı düşünüyorsanız bu hafta için onları gerçekleştirmeniz, gerçekleştirememeniz gibi durumlar söz konusu olabilir. Beklentileriniz değişebilir, beklentileriniz, umduklarınız boşa çıkabilir. Bu konuda da dikkatli ve tedbirli olmanız konusu sizin için önemli. Kariyeriniz, hedeflerinizle alakalı, statünüzle alakalı yeni bir oluşum içerisinde olabilirsiniz. Kayıp kartı geldi. Yeni bir oluşum için yıkımın kaçınılmaz olduğunu söylüyor sizlere. Bu konuyla da alakalı önlemlerinizi, tedbirlerinizi almanız konusunda yine uyarılıyorsunuz ve iyileşme kartı. Arkadaşlarınız, içinde bulunduğunuz çevre, topluluklarla ilgili ya da hayalleriniz, umutlarınızla ilgili bir iyileşme söz konusu olabilir. Demek ki bu kayıp aslında sizin iyileşmenizi de beraberinde getirecek olabilir. İç dünyanızdaki kuraklığa düşen yağmur damlaları söz konusu sevgili aslanlar ve 12. eviniz. 12. eviniz, en sırlı eviniz, sırlar, bilinçaltı, maneviyat, rüyalar derken yıldızlar kartıyla cevap verdi. Olacağına inanılan, istenilen bir niyet, şanslı zamanlama, umut vadeden durumlar. Evet sevgili aslanlar, alev kartlarını toplayarak okumamıza devam edelim. Çünkü henüz bitmedi. Ve detayları almak için soralım bakalım klasik tarot destemize. Aslan Burcu'nu bu hafta bekleyen etkiler nelerdir? En doğru bilgi, en doğru enerji bizimle birlikte olsun. Bu kolektif için geçerli bir okumadır biliyorsunuz. Daha özel konular, sorular için Instagram Şahika Tarot hesabından bizlere ulaşabilirsiniz sevgili Aslan Burcu. Evet, önemli kararların alındığı bir hafta olabilir. Çok önemli kararlar, çok önemli yolculuklar söz konusu. Yer düzen değişikliği söz konusu. Ancak İstediğiniz şekilde gerçekleşmeyebilir sevgili Aslan Burcu. Kadersel süreçler etkili, sizin karmalarınız etkili olabilir bu duruma. Siz ne kadar isteseniz, ne kadar çalışsanız da sonuç sizin istediğiniz gibi olmayabilir. Sonuç güzel olacak. Evet, sizin için hayırlı olacak, iyi olacak, olumlu olacak. Ancak sizin istediğiniz şekilde gerçekleşmeyebilir. Sizin bir para beklentiniz varsa, bir iş beklentiniz varsa bu sizin istediğiniz kaynaktan değil de başka bir kaynaktan gelecek olabilir. İstediğiniz yere gitmeyi düşünürken başka bir yer olabilir, başka bir pozisyon olabilir ama bu da yine iyi ve sizin ilerlemenize katkı sağlayacak bir pozisyon olması söz konusu. Çünkü kadersel etkiler devrede olabilir bu hafta sizler için. Kadersel olarak siz ne ektiyseniz onu biçtiğiniz durumlar söz konusu olabilir. Kolektifin bir kısmı içinse gerçekleşmesini beklediğiniz şeyler için biraz daha, en azından bu hafta biraz daha beklemeniz, rutininize devam etmeniz söz konusu olabilir. Düzeninizi bu haftada muhafaza ettiğiniz, düzeninizde kaldığınız, yani konfor alanınızın içinde kaldığınız bir hafta olabilir sizler için. Uzaklardan gelmeler, gitmeler söz konusu. Uzaklardan birileri gelebilir, uzaklardan bir haber gelebilir. Önemli bir haber gelebilir. Nasıl önemli bir haber? Ne diyeyim? Bir askerlik söz konusu olabilir. Bir askere çağrılma söz konusu olabilir. Asker olan birinden bir haber gelebilir. Böyle daha özel konular için biliyorsunuz Instagram Şahika Tarot adresiniz. Evet, devam edelim peki. Ama önce buraya bir alevlerden kart almak istedim. Evet, gurur dedi. Gururlanacağınız durumlar söz konusu olabilir. Aziz varken bunu kibirle eşleştiremedim. O yüzden gurur duyacağınız konular olarak söyledim. Çünkü güzel kartlarla geldi. Bu yüzden de gurur duyacağınız, haklı bir gurura sahip olacağınız durumları deneyimleyebilirsiniz sevgili aslanlar. Ve devam edelim bakalım ilişkisi olan sevgili aslanlar. Bu haftanın size getirileri nelerdir? Kendine attığı için onu merkez enerjiyi alacağım. Evet, kafa karışıklığınızın son bulduğu bir hafta olabilir sevgili aslanlar bu hafta sizler için. Özellikle bir umut ışığının doğması söz konusu. Bazı vedalaşmalar olacak, bazı tercihler yapacaksınız çünkü ilişkiye dair bir takım tercihlerde bulunacaksınız ve bir vedalaşma söz konusu olabilir bu ilişkide. Bu ilişki ne diyeyim, bu ilişki biraz Size bir matem hırkası giydirmiş olabilir. Sizi yalnızlaştırmış, sizi olumsuz anlamda etkileyen bir ilişki. Çünkü çok sert söylemlere maruz kalmış olabilirsiniz. Öfkeye maruz kalmış olabilirsiniz. Fakat bir uyanış yaşayacaksınız. Büyük bir sır öğrenecek de olabilirsiniz ilişkiye dair. Bu yüzden de bir vedalaşma söz konusu, tercih söz konusu. Bu tercih sonucunda da farklı bir dünyaya gözlerinizi açmış olabilirsiniz sevgili Aslan Burcu. Yani farklı bir zihin yapısına kavuşacak olabilirsiniz. Farklı bir düşünceye sahip olacaksınız. Farklı bir oluşum içine girecek olabilirsiniz bu ilişkide. Dediğim gibi kolektifin birçok enerjisi var. Bu yüzden de daha özel, daha kişisel bakımlar için Instagram Şahika Tarot tabii ki. Ama sizin için iyi olacak, sizin geleceğinizin daha iyi parlaması, içinizdeki sıkıntılardan kurtulmanız söz konusu. Kolektifin bir kısmı içinse yine ilişkiye dair bir takım sıkıntılar varsa, özellikle iletişimle alakalı ya da uzak mesafe ilişkisi ise, evet bu uzak mesafe ilişkisinin ya da iletişimdeki olumsuzlukların sona ermesi de söz konusu olabilir. Peki burada önce çiftleri konuşturmak istiyorum. Evet, inanç dedi. Benimle olduğundaki tutkulu halini seviyorum. Benden başkasına içindeki tutkuyu gösterebilme ihtimalim beni mahvediyor. Beni sevdiğine inanmak istiyorum dedi. Dişil enerji. Eril enerji ne dedi? Seni seviyorum dedi. Senden çok hoşlanıyorum ve çekici buluyorum. Senin bana hayran ve aşık olman egomu tatmin ediyor dedi. Evet, bir de şifa kartı alalım bakalım. Özgürlük dedi. Bu ilişkide bir özgürlük söz konusu. Kendi kendine karar verme veya böyle olmayı arzu etme. Dış etkenlerden bağımsız olma, hür ve erkin irade. Evet sevgili Aslan Burcu, kafanı karıştıran şeyler konusunda kendi kararını kendin verecek olabilirsin. Ya bu ilişkideki iletişim bir şekilde değişecek. Sorun neyse bu sorun değişecek kolektifin bir kısmı için ya da bu ilişki bitecek olabilir sevgili Aslan Burcu. Evet, ilişkisi olmayan sevgili Aslan Burcu sizler için bakalım.
Evet, ilişkisi olmayan sevgili Aslan Burcu, güzel gelişmeler yaşanabilir. Yeni bir yola başlayacak, yeni bir yola girecek olabilirsiniz. Yeni fırsatlar karşınıza çıkacak olabilir. Özellikle sekizli vadeler sizler için önemli, güzel zamanlar. O. <laughs> Bir kısmet var yani sevgili Aslan Burcu, bir kısmet var. Yeni bir ilişki bu. Eski ilişkiyi düşünüyorsanız ya da yeni ayrıldıysanız falan eskiyle bir ilgisi yok. Tamamen yeni, yes yeni bir ilişki potansiyeli söz konusu. Güzel gelişmeler olabilir. Bir rekabet söz konusu. Bu yeni ilişkide bir rekabet söz konusu. Peki alevler ne der sizler için? <laughs> Kesin kesin artık yani bir aşk var. <laughs> Yeni bir fırsat var, müjdeler olsun. Gerçek sevgi, gerçek aşk, bedensel ve ruhsal güçlü duygular. Evet, evet. Yani edindiğiniz deneyimler size yol gösterecek olabilir. Güzel bir başlangıç yapmanız için bütün şartlar, imkanlar, her şey hazır. Güzel başlangıçlar ve sonrasında da bir tamamlanma söz konusu. Size doğru ilerleyen bir değnek şövalyesi söz konusu olabilir. Alev alev bir şövalye söz konusu olabilir. Hızlı, hırslı, yani başlayıp geliştirmek istiyor ama bakalım, bakalım, bakalım daha özel konular için artık Instagram Şahika Tarot. Çok reklam yaptım biliyorum. Ama geldi yani, yeri geldi. <laughs> Peki. Peki. Platonik olan sevgili Aslan Burcu. Bakalım. Platonik olan sevgili Aslan Burcu, çok önemli bir karar alacak olabilirsiniz. Çok ani gelişen durumlar söz konusu. O çok ani durumlar gelişmiş. Ne diyeyim, eğer bir dişil enerji ise beni dinleyen Aslan Burcu, platonik olarak bir ilişki içerisinde olan sevgili Aslan Burcu, beni dinleyen kadınsa iki kişi arasında kalacak olabilirsiniz. İki figür arasında kalacak olabilirsiniz. Bu platonik ilişkide erkek ise eğer, eril enerji ise beni dinleyen sevgili Aslan Burcu, Sizden başka bir kişi daha söz konusu olabilir bu ilişkide. Buna dikkat etmeniz konusunda uyarılıyorsunuz. Ne yapacaksanız bir an önce kararınızı vermeniz sizin için iyi olabilir dedi. Bir an önce karar verilmesi gerekiyor. Evet, bazı gerçeklerin sudaki yansıması gibi durumlar söz konusu. Yanılma olanı olduğu gibi görememe durumları söz konusu. Evet, bir başka partner adayı olduğunu düşünüyor olabilirsiniz. Bu konuda yanılacak olabilirsiniz. Ya da iki kişi arasında kalıyorsunuz. İkisinin de size ilgisi olduğunu zannediyor olabilirsiniz. Madalyonun arka yüzü farklıdır belki. Belki o başka bir amaç için. Kim bilir? Özel olarak bakılması gerekebilir. Evet sevgili Aslan Burcu, merak ettiğin soruları mutlaka yorumlarda paylaşman iyi olabilir. Geri dönüşleri güzel olabilir, sürprizli olabilir. Beğenilerinizi bırakmaya, düşüncelerinizi yazmaya, abone olup bildirimleri açmaya önem verelim. Çünkü her an size özel sürpriz içeriklerle karşınızda olabilirim. Destekleriniz benim için inanılmaz kıymetli. Kendinize çok iyi bakın sevgili aslanlar. Hoşça kalın.